Merhaba arkadaşlar. Deneyimhane'ye hoş geldiniz. Bu akşam yine Akyüz Oto'dayız. Arabamızda bir şanzuman problemi var. Bu video şanzuman problemlerini içerecek. Neler başımıza geldi? Birazdan hepsini göreceğiz. Bu video bunları içeriyor. Devam ediyoruz. Haydi bakalım. Yine bir deneyimle birlikteyiz. Acı bir deneyim oldu bu akşamki. Umut Usta ile birlikteyiz tekrar. Bugünkü sorunumuz, sorunsalımız şanzuman. Bundan bir süre önce biraderim arabayla bir yere giderken tak diye bir ses geliyor. Araba hareketi kesiyor. Hiçbir şekilde hareket etmiyor. Çalışıyor. Patırtı kütürtü çatırtı hiçbir şey yok. Ama araba gitmiyor. Viteslere de geçiyor. Umut Usta'yı aradım. Ben işte dedim priz direkt mi kırıldı acaba, akis mi kesti vesaire falan. Umut Usta da görmeden bir şey diyemeyiz ama dedi muhtemelen böyle bir şey olabilir. Şanzuman da çıkabilir dedi. Dediği gibi de oldu. Şanzuman çıktı arkadaşlar. Şimdi Umut Usta ile beraberiz. Umut Usta iyi akşamlar, hayırlı işler, kolay gelsin.
İyi akşamlar, hoş geldiniz.
Hoş gördük. Sorunumuz malum belli.
Evet, yine bir Lada'nın kronik arızalarından bir tanesi.
Evet.
Kamalı mil kırma olayı. Bu bizim Lada gruplarında özellikle Vega'larda genelde olan bir olay. Sizin de başınıza geldi.
Geldi.
Evet.
Hayırlı olsun diyelim. Gelmesini istemezdik ama ister istemez mekanik eskiyor vesaire oluyor. Şimdi ben girizgah olarak bu 5. dişli yanmış. Onun nedenlerinden birini ben kendim naçizane söyleyeyim. Umut Usta da nasıl olması gerektiğini anlatsın. Bunun bir şanzuman yağını değiştirdim aldığım zaman. Onu da neden değiştirdik? İşte şey gibi düşünün. Egzantrik gibi, devir daim gibi, motor yağı gibi. Bunları ben değiştirdim. Şanzumanı da değiştiririm de ne zaman değiştiğini, ne olduğunu ben bileyim diye. Ustaya sorduk ne kadar yağ alalım usta? İşte şu numara 3 litre yeter. 3 litreyi koyduk. Ben tabii tabii o arada usta, <laughs> Umut Usta değil.
O usta ben değilim bu arada.
Yağ çubuğunu ölçtüğümde yağ çubuğunda eksikti. Daha sonra biraz araştırdım. Meğersem 3,5 litre konuyormuş. Hatta Umut Usta onu kendisi de revize ediyor. Kendisi anlatacak. Kendisinden dinleyelim. Evet. Söz sizde Umut Usta. Top da sizde.
Öncelikle hayırlı akşamlar diliyorum.
Hayırlı akşamlar.
Tabii 3 litre bizim araçlarımıza az geliyor. Neden? İşte olay bu. Dişli simsiyah kavrulmuş.
Evet. Yakından bir alalım.
Şöyle simsiyah kavrulmuş halini görebilirsiniz. Bu da. Şimdi bizim araçlarımızda Fabrikanın verdiği 3,5 litredir.
Evet.
Ama ben bunun da üstüne çıkarak yaklaşık 3700 civarında, hatta 3750 civarında koyuyorum ki 5. vitesi rahat yağlama yapsın diye.
Hı hı.
Yoksa olay bu oluyor. Ama bizim şanzımanımızda bu başka bir arıza aslında.
Evet.
Asıl arızamız kamalı milin buradan kırılması. İşte Lada'ların kronik sorunu zaten bu. Hep başımıza gelen olaylar.
Hı.
Ama bunların başlangıcı işte zorlama ve birinci vitesteki bu dişlilerin sıyrılması. Buraların bak parlak olmasından anlayabiliriz. Genelde bir ve ikinci vitesi bozar.
Hatta şuradan da olması gereken şeklini görelim.
Yani onu şuradan gösterebilirim belki.
Tamam.
Şu dişliden. Şuradaki üçgen ağızlı olan yerlerin bakın tam üçgen olması lazım iken bak birinci viteste bu üçgenlerimiz artık yok olmuş.
Hem parlamış.
Parlamış. Dolayısıyla da bu evet.
Burası mat ve aşınmamış. Burası parlak, aşınmış.
Evet. Dolayısıyla da bizim aslında birinci viteste cartlama, yani 2'den 1'e alırken geçmeme sorunları da varmış bu araçta zaten.
Evet. Evet. Doğru vardı.
Dolayısıyla da olay buralara kadar geldi.
Anladım. Şimdi bizim aslında tek bir sorunumuz yok. Birkaç sorun birden ortaya çıkmış oldu. Bu ikinci vitesten birinci vitese alınma meselesi cırtladığında bu vardı. Ben diyordum herhalde arabanın yapısında var. İyice yavaşlamak, neredeyse durma seviyesine kadar gerekiyor diye düşünüyordum. Meğersem öyle bir şey yokmuş. Bu arızadan dolayı kaynaklanıyormuş.
Evet.
Sürekli formlarda vesairelerde ben denk geliyorum. Lada'nın kronik sorunu var mı vesaire falan. İşte o şehir efsanesi olan hararet sorunu sürekli bahsediliyor ki öyle bir sorun yok. Esasında bununla alakalı videolarda geriye baktığınızda göreceksiniz. Umut Usta ile o konuyu işledik, tekrar işleyeceğiz inşallah. Kronik sorun demek ki sorunlardan biri buymuş. Evet.
Şöyle de bir olay var. Yakından gösterirsek ıstavroz dişlerinde bakın şuradan yan yaptığımız zaman şu milin boşluk yaptığını görürüz. Bu ıstavroz çalışa çalışa artık mili içeriden aşındırıyor.
Hı hı.
Bir müddet sonra eğer bunu göz ardı edip değiştirmezseniz bu sefer şanzımanın kutusunu kırma olayı oluyor. Çünkü bu buradan kopuyor.
Evet.
Şanzıman dağıttığımız zaman buna da dikkat edelim.
Anladım.
Hatta oraya da ekleyelim. Kırık şanzımanımız var. Onu da gösterelim.
Tamam. Şimdi Mustafa arkadaşım bize yardımcı olacak.
Bu evet.
Bugün kameramanlığımızı yapıyor sağ olsun Umut Usta'nın kardeşi. Buradaki Umut Usta'nın bahsettiği o parça kırıldığında neye yol açıyor onu görelim. Buyur Mustafa Usta.
Evet arkadaşlar. Şurayı görüyorsunuz. Buradan Umut Usta'nın tabiriyle bir pencere açıyor. Bu kırıldığı zaman da artık geçmiş olsun diyoruz. Daha büyük arızalara neden oluyor. Evet. Şimdi.
Burada şöyle bir şey de çıkıyor ortaya. Bu şanzumanı zorlarken bizim baskı balatamıza da yük biniyor. Dolayısıyla da buradaki kararmalar, yanmalar şu baskının yüzeyinden de anlaşılacağı gibi
Evet.
balatamızın şuradaki perçinlerinin normalde şu derinliklerde olması lazım.
Evet.
Burada artık sona gelmiş.
Evet.
Zaten siz de itiraf ettiniz, zorlamışsınız.
Evet. Dibine ekmek banmışız. Şimdi bunu da hemen açıklayayım arkadaşlar. Kardeşim bir gün yolda kalmıştı. Onun arabasını çektik. Normal çekmekte bir sorun yok. Yalnız dik bir yokuşa denk geldik. Orada muhtemelen daha önce birikmişler. O günkü çekişle de o rampada dik ister istemez vurduğu ip geriliyor. Ha, bilirsiniz yani araba çektiğinizde. O vuruntularda buralarda iyice hasar alıp en son artık patlamış.
Evet, o zorlama
Yoksa baskı balatamız aslında yeni değiştirdik. Yeni dediğim yani bir 10.000 15.000 olmadı. O 15.000 olmadı. 10.000 olmuştur. 10.000'de de bitmez. Dolayısıyla bu kullanıcı hatası diyebiliriz. Ama nihayetinde bunları da belirtmekte fayda var. Yani Lada Vega'nın böyle çok basit, çabuk kırılabilecek bir şey değil. Bunlara dikkat etmek lazım diye düşünüyorum.
bizim şanzumanımızda bir de şu arkadaki grup bilyası dediğimiz şöyle yaptığımız zaman hırlamasını duyarız.
Evet.
Bizim şanzumanımızın ötme sebeplerinden birisi de bu.
Bu bilye.
Şu bilyalar, evet, bundan iki tane vardır zaten.
Evet.
Aynı bilyadır.
Hı hı.
Bunları da değiştirmemiz gerekiyor.
Anladım. Şimdi benim şanzumanda o 3 litre yağ koyduktan sonra ötme de başladı. Debriyaja bastığında gidiyor. Bıraktığında, harekete geçtiğinde ötme tekrar başlıyor. Islık sesi gibi, özellikle uzun yolda vitesler büyükteyken falan bunları yapıyor. Ara viteslerde de yapıyor tabii ama uzun 5. viteste daha net oluyordu. Bunun nedeni de bu bilyelermiş. Bu bilyeler de değişecek. Umut Usta toparlayacak.
Bir de yağsız kaldığı için şöyle bir olay var.
Evet, bir de Mustafa Ustam, şöyle bir yakından görelim.
Bakın masura bilya o kadar aşınmış ki artık hem buna kaynama yapmış hem de bakın bu misketler artık çalışmıyor.
Hareket etmiyor.
Bak buralar iyice yapışmış artık. Şuradan ne kadar fatura yaptığını görebilirsiniz.
Evet.
Bu sıkma yaptığı için de işte 5. vitesteki ötmelerimiz, inlemelerimiz bu.
Anladım.
Dolayısıyla da yağını 3,5 litre en az özellikle koymamız gerekiyor.
Duyduk.
İşte ben ekstra olarak 3750 koyuyorum ki dışarıya atsın fazlasını ama yağsız kalmasın diye.
Eyvallah, eyvallah. Yani işte bunlara dikkat etmediğiniz zaman Umut Usta'yla sık sık <laughs> görüşüyorsunuz.
Olay bu.
Ondan sonra Allah eksikliğini göstermesin. Şakasını yapıyorum. Ama nihayetinde arkadaşlar arabalarımızı direksiyon şoförü olmamak lazım. Mümkün mertebe yağına, suyuna haftada bir, ayda bir bakmak lazım.
Ufak bir şanzuman sorunu var ise de ustalarınıza şunları da kontrol edin. İstavroz dişlisinin buradaki pimi, işte ne bileyim birinci vitesi, bilyeye, işte baskı balatası değiştiğinde burada bunun yüzünün silinmesi, taşlamayı, bunların hepsini yaptırmak lazım, takibini etmek lazım. Yoksa bu zor zamanlarda çok ciddi materyaller, paralar sıkışabiliyor. Tamamen duygusal. Şu an çok duygusalız. <laughs>
Ben ekstra şunu anlatayım ki bu kadar yeri sökmüşken, baskı balata da önümüzdeyken.
Evet.
Şimdi baskı balatanın bilyamızın bastığı göbek de Mustafa Usta yakından göstersin. Şimdi burada mesela sen iyi bir kullanıcısın aslında.
Evet.
Neden? Buradaki izler daha yolun başında.
Hı hı.
Öyle bir baskı balatalar söküyoruz ki şuradaki bilyanın bastığı şemsiyenin ayakları kırılmak üzere söküyoruz.
Hı hı.
O da ayağımızı debriyaj pedalında tutmaktan alakalı.
Of, of. Evet. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Debriyajda işimiz bittiği zaman hemen çekiyoruz.
Ayağımızı tutmuyoruz. Evet.
Ben de naçizane bir şey söyleyeyim. Elimizi vitesin üstünde tutmayalım arkadaşlar. O aynalar, maynalar, istavrozlar gidiyor. Öyle mi ustam?
Elimizi vitesin üstünde tutmamız, hani profesyonel bir şoförsen tutabilirsin. O kullanımını etkilemez ama ayağını debriyaj pedalında tutmayacaksın.
Evet, ustayı dinliyoruz.
Yoksa yani siz tutmamışsınız, bu gösteriyor ama çoğu yani buralar perişan oluyor.
Evet. Evet. Yani kullanıcı olarak da bunlara dikkat edelim.
Ona dikkat etmemiz.
Yani sürücü kurslarında bile ehliyet alırken ayağınızı debriyajda tutmayın deniyor.
Evet, etmemiz lazım. Evet.
Evet, bu akşam yine çok duygusal anlar yaşadık.
Aşırı duygusal. Evet.
Evet, aşırı duygusal.
Vesaire rakamları.
Şu an o kadar dar bir vakitte geldik ki ustalar da yoruldu. Artık yoğun çalışıyorlar. Ben de işten geldim. Ben de yorgunum. Bilahare bunlara dikkat edelim. Naçizane başımızdan geçen bir olayı sizlerle paylaşmak istedik tekrar. Böyle bir deneyim geldi başımıza. Bunu da deneyimlemiş olduk. Kanalımızın adı da Deneyimhane olduğuna göre sizlerle paylaşmak istedik. Herkesin işi gücü rast gitsin.
Bizi takip etmeye devam edin.
Bizi takip etmeyi unutmayın.
<laughs>
Evet, beğendiyseniz beğenin. Teşekkür ederiz.